Merhabalar sevgili Burç TV takipçileri. Sizler için tekrardan ikili fallarımdan kapattım. Şimdi ilk izleyenler için tekrardan anlatayım. İki tane falımız var. Bunlardan bir tanesini seçin. Kendiniz için olabilir, eşiniz için, çocuklarınız için, sevdiğiniz biri, bu hafta, bu ay ya da herhangi bir şey için niyet edebilirsiniz. Ben sırayla ikisine de bakacağım. Eğer ki şu anda bu video ile karşılaştıysanız kafanızdaki kişiyle ya da sorularla ilgili bir cevap bulacakmışsınız gibi düşünüyorum. Tamamen enerjisel bir şey. Şu anda bu video karşınıza çıktıysa ve tarihi hiç önemli değil. Benim ne zaman baktığım, videoyu ne zaman yüklediğim, karşınıza ne zaman çıkarsa bence enerjisel olarak doğru cevap karşınıza çıkmış gibi düşünüyorum ben. Bu tarzda da yüzlerce videom var kanalımda. Girip onlardan bir tanesini de herhangi bir şey için dinleyebilirsiniz. Bu tamamen sizin enerjinizle alakalı olur. Kanalıma hala abone olmayanlar varsa abone olursanız sevinirim. Ayrıca bildirimleri de açarsanız her gün video yüklüyorum ve onlardan da haberdar olmuş olursunuz. Bu arada gerçekten videolarımı beğenirseniz bunu da ve beğeniyorsanız beğene basarak beni desteklerseniz sevinirim. Ben şimdi sırayla ikisine de herkesin baktığı gibi bakacağım. Çok da böyle farklı olmayacak. İçini de çok net göstermeye çalışacağım. Hani görün ve gerçekten hani nasıl olduğunu. Ben yine aynı fincanları defalarca <laughs> yine kullanıyorum. Bugün tekrar yine puanlı fincanımı, bir de beyaz fincanımı kullandım tekrardan. Bunlardan ilk önce puanlı ile başlayayım bugün. Şöyle beyazı yan tarafa alalım. Bakalım puanlıyı seçenler için falımızda neler çıkacak. Şöyle üzerlerine de kalpler koyuyorum. Şöyle bir sevinç gözyaşı çıktı. Sevindirici bir haber ve çok yakın zamanda bir haber alacaksınız diyebilirim. Şöyle açıp bir bakayım. Sizler de bir görün, ben de bir göreyim. Ama şöyle yüreğinizi ferahlatacak güzel bir haber alacaksınız. Şöyle nasıl diyebilirim? Artık böyle dertleriniz, sıkıntılarınız yer değiştirecek. Artık böyle hani hafiflik gelecek, o dertler, sıkıntılar gidecek, bitecek belki de. Bir rahatlama dönemi diyebilirim. Bakın şöyle şurada bakınca hane kısmında sanki burada bir insan var. Böyle eliyle de birine böyle bir şey sunuyor. Karşı tarafta ısrarla istemiyor gibi. Yani şurada bakın şöyle birisi karşıdan birine bir şey sunuyor. O da ayakta geriye doğru gitmiş, istemiyormuş gibi. Bunu şöyle yorumlayabiliriz. Hani böyle birine çok fazla ilgi gösteriyor olabilirsiniz. Çok gerektiğinden fazla üstüne düşüyor olabilirsiniz. Bazen çok boğucu sevgi de insanı sıkar. Hani böyle her şeyin fazlası da zararlıdır derler ya, ben ona çok inanırım. Bazen sevgi ve ilgiyi de kaçırdığımız sürece karşı tarafı ister istemez böyle iteriz yani. O itici bir güç yaratır çünkü. Hani Bence ilgiyi de sevgi de her şey dozajında olmalı. Çocuğunuzla çok fazla üstüne düşüyor olabilirsiniz. Çok böyle detaylı soru soruyor olabilirsiniz. Öğrenmek istiyor olabilirsiniz ama onu sıkabilir. Eşiniz olabilir, bu bir arkadaşınız olabilir, anne babanız, herhangi biri ama ya da aynı şekilde o size bunu yapıyor olabilir. Çok fazla üstünüze düşüyor. Sevgi, kıskançlık bazen insanı boğar. Hani o da yıpratır. Öyle bir durumunuz varsa biraz böyle sizseniz bunu yapan kesinlikle yapmamaya çalışın ama size de bu yapılıyorsa konuşun, açık açık konuşun, yani kırmadan olması gerektiği gibi söyleyebilirsiniz bunu. Şöyle bir bakalım. Zaten fazla sevgi, ilgi de bazen insanları kaçırıyor, ben inanıyorum. Karşı taraf sizi kaybettiğinde anlıyor ne kaybettiğini ama o an farkına varmıyor. Yaptıklarınız yüzünden hep böyle bir geri adım atılıyor. Etrafınızda bakın, burada bakar mısınız? Böyle bir akrep gibi, bir yengeç gibi, çok bariz değil mi? Bir şey var böyle etrafınızda dolaşan, size böyle zaman zaman laf sokmak isteyen olabilir, kırmak, rencide etmek, bir zarar vermek isteyen bir insan etrafınızda sürekli dolaşıyor. Bir E harfi de var ortasında. Bakın E harfi gibi de olmuş bu ortasında. İsminde veya soy isminde olabilir bu kişinin E harfi. Yani böyle etrafınızda sürekli dolaşıyor. Sizi bence gözü götürmüyor, kıskanıyor olabilir. Bazı insanlar öyledir. Kıskançlık ruhlarında vardır. Doğuştan bazı insanlar aşırı kıskançtır ve en çok yakın çevresindekileri kıskanır. Her şeyi kıskanabilir. Güzelliğini kıskanabilir, işini, ailesini, sevgilisini, eşini giderken maalesef bu insana biraz dikkat etmeniz gerekiyor. Tekrar etrafınızda dolaşıp herhangi bir konuda canınızı sıkabilir sizin. Bakalım başka neler çıkmış burada. Şöyle bir hareketli bir fal. Şurada sanki bakın böyle develerin üstüne çıkmış, böyle deve kervanı gibi çıkmış. Hani böyle ilerleyen insanlar çıkmış. Bence bu aile içerisinde böyle yol aldığınız bir döneme gireceksiniz. Sanki böyle artık hani deve kervanı, hani deve şeydir, kısmettir böyle. Kısmetli bir döneme gireceksiniz ama hani tek başınıza değil. Sizin eşinizin, kardeşlerinizin, belki anne babanızın ama böyle ailece bir yol alacaksınız. İşte çocuklardan biri evlenir, öbürünün işi çok iyi gider. İşte hani böyle herkese ait böyle bir şeyler olacak. Bakın böyle çünkü arka arkaya sıralanmış gidiyorsunuz. Dediğim gibi eşiniz ya da kardeşiniz birileriyle böyle kısmetli bir döneme doğru yol alıyorsunuz. Sanki böyle her şeyi geride bırakıyorsunuz. Yaşanan maddi sıkıntıysa o geride kalacak. İşte bir şey, belki de manevi olarak sıkıntılarınız varsa geride kalacak. Böyle kısmetli yola doğru gidiyorsunuz. Bak önünüzde de aslında hani böyle haneye doğru gidiyorsunuz aslında. Yani böyle haneye, yani haneye gelecek bu bereketli dönem. Kesinlikle yine hani aileyi etkileyen bir şey diye düşündüm. Yani sırf size ait bir şey değil. Hem sizin hem ailenizin.
Şöyle bir arkalara da bakıyorum. Yani bir konuda birine karşı şunu düşünen bir insan çıkmış. Birini çok fazla düşünüyorsunuz. Böyle çok temiz düşünüyorsunuz ama tertemiz çıkmış. Onunla ilgili hep böyle iyi niyetleriniz var. Hep onunla ilgili güzel şeyler düşünüyorsunuz ama sanki böyle ona karşı çok yakınlaşamıyor olabilirsiniz. İstediğiniz şeylerin olmadığını düşünüyor olabilirsiniz. Böyle sürekli kafanızda aynı kişiyi düşünüp duruyorsunuz. Bazen o sarmaldan çıkmak gerekir. Hep böyle belki çocuğunuz, belki eşiniz, hep onun iyi niyetiyle ilgili iyi olduğunu düşünüyorsunuz ama düşünmeyin. Bazen böyle akışta bırakmanız gerekiyor bir şeyleri. Böyle kafanız kocaman şişmiş, karışmış artık böyle aynı şeyi düşünmekten düşünmekten çok kocaman olmuş kafanız. Bence o düşünceleri biraz böyle bertaraf edin. İyi de olsa çok fazla düşünmek insanı yıpratıyor. Biraz böyle mola vermeniz lazım. Sanki böyle başı ağrıyan, hani kafası şişmiş bir insan gibi var burada böyle hani aynı düşünce sizin başınızı ağrıtıyor olabilir artık böyle. Enerjinizi düşürüyor olabilir. O yüzden o konuda biraz uzaklaşmanız gerekiyor. Hayatınızda bir şeyler böyle iyi giderken burada hep çok hareketli çıktığında böyle kahvenin altı böyle bir o tarafa bir bu tarafa gittiğinde şey düşünürüm ben. Böyle hayatınızdaki bir şeyler hep böyle akışkan, değişken. Yani tam bir şeyler yoluna girdi diyorsunuz, hop olmuyor gibi hissediyorsunuz. Olmuyordu zaten. Tam olmayacak dediğiniz noktada böyle bir şeyler oluyor aslında. Hani böyle kestiremiyorum ben bu hayatı, hani böyle dediğiniz böyle bir değişkenlik var hayatınızda. Şöyle yapınca bakın şu değişkenlik içerisinde yüzen bir insan var sanki. Mücadele ediyorsunuz sürekli. Yani o hayatınızdaki, bakın şurada böyle kafası gözüküyor ve kolunu atmış. Sanki dalgalarla boğuşan bir insan gibi oldu orada. Bu hayatınızda sürekli hareketli, bu değişen duruma karşı mücadele ediyorsunuz. Hani pes etmiyorsunuz. Maddi olarak olabilir, manevi olarak sürekli bir şeyler oluyor falan. Böyle hareketli bir hayatınız var gibi. Ama pes etmiyorsunuz, mücadele ediyorsunuz. Zorluklara karşı böyle hani mücadele eden de bir kişiyi gösteriyor bu fal. Ama bence artık kısmetli bir döneme giriş var. Böyle develer kervan gibi olmuş ve haneye doğru giriyor. Artık biraz böyle bence maddi manevi bir rahatlama, büyük bir kısmet size doğru geliyormuş gibi. Şurada bir iki tane kol var, el var sanki. Bir burada hani böyle bazı insanlar şey yapar ya, böyle sağ gösterip sol vurur derler ya böyle tabiri caizse. Bazı insanlar böyle çok iyi gözükür, iyi gözükür. Hani böyle hep derim ya ben, kendini beyaz gösteren siyahlar çok tehlikelidir. Yani siyah en azından siyahtır, kötüdür, yanlıştır, yalancıdır. Hani bilirsiniz, ona göre davranırsınız ama bir de böyle farklı davranan insanlar var ya, etrafınızda öyle davranan biri var. Bu yakında öğrenebilirsiniz onun gerçek yüzünü. Hani böyle çok farklı gözüküp çok başka olduğunu şaşıracaksınız. Böyle ayakta duran ve çok şaşırmış onu gördüğünde bakan hep öyle olur. Çok da hani kırılır ilk başta insan çok sevdiği biri ise. Hiç beklemediğiniz biridir ya, hani hiç beklemezsiniz ondan.
Ve siz onu beyaz algılamışsınızdır. Ondan kötülük gelmez, ondan yalan gelmez, hiçbir şey olmaz gibi. İşte öyle biri olunca zaten daha da üzücü olur bu. Sanki böyle 2 ay içerisinde o kişiyle ilgili size hayal kırıklığına uğratma durumu olabilir. Böyle şaşırtabilir sizi, bir iki çıkmış altında da. Ama inşallah hani böyle kötü bir sonuç olmaz. Bence burada bir kısmetli döneme gireceksiniz. Hayatınızla mücadele ediyorsunuz. Dalgalarla mücadele ediyorsunuz ama artık bence artık kervan, deve kervanı haneye doğru geliyor ve bence güzel şeyler olacak. Ben böyle düşündüm bu falla ilgili en çok. Şöyle bir de tabağa bakmak istiyorum. Bakar mısınız? Tabakta şöyle bunları dökünce çok bariz bir tavşan figürü gibi çıktı. Yani tavşan, o kadar hızlı bir haber alacaksınız ki. Yani bu şeyi açınca da güzel bir haber, sevindirici, gözyaşı dökeceğiniz bir haber çıkmıştı. Bence çok güzel bir haber alacaksınız. Bu faldan sonra yazın yorumlara lütfen. Gerçekten böyle sizi sevindirecek bir haber, sürpriz, böyle aniden hiç düşünmediğiniz, hiç düşünmeyeceğiniz birinden belki de bir haber gelecek. Kısmetli bir şey ama güzel bir şey. Hani kötü bir haber değil. Bekarlar için belki aniden hiç düşünmediğiniz bir insandan birlikte olma teklifi, işle ilgili güzel bir gelişme, çocuklarınızla ilgili bir gelişme, ani bir haber. <laughs> Ve bu haber gelirse yorumlara yazın lütfen. Bu falın anlamı bu olsun. Bekleyin. O enerjiyi de yayın. Güzel bir haber alın inşallah. Olumlama yaparak bitirelim. Bu falın mesajı buydu belki de. Şimdi ikinciyi tutanlar için bakalım. Beyaz fincanda neler çıkacak? Şöyle hemen açalım. Beyaz fincanımızı seçenler için. Burada biraz daha durulmuş bir fal var. Biraz daha böyle sakinleşmiş, ne yapmak istediğine karar veren ama birine çok küsmüş, kırılmış. Bakın iki kişi arkasını birbirine dönmüş. Birine arkasını dönmüşsünüz ama bedenen uzaklaşmamışsınız belki ama kalben çok kırılmışsınız. Yani ben bunu direkt açınca hissettim. Çünkü arka arkaya durmuş iki insan var. Size birisi bir şey mi yaptı, çok mu üzdü kalbinizi? Yani işte hani bu çok kötüdür ya. İnsan sevdiği birinin kalbini kırması kadar kötü bir şey yoktur. Hiçbir yere gidemezsiniz. Orada kalırsınız ama orada kalmak da tekrar birlikte olmak değildir. Kalbiniz kırılmıştır artık. Yalnız hissedersiniz varlığında bile onu kendinizi. Bir konuda kırılmışsınız. Bu çocuklarınızdan biri de olabilir tabii. Aileden biri de olabilir. Çünkü uzaklaşamıyorsunuz bu kişiyle. Yalnız sizi bu kıran kişinin etrafı mı kalabalık, etraf kafası yani birileri var etrafında, onun kafasını mı karıştıran, bu konuda işte belki de kırılmanızın, belki de sizin kırılmanızı sağlayan ya da yaratan durum da bu belki de. Hani etrafındaki kişilerden etkileniyor, biraz kalabalık bir çevresi var, böyle bir etkilenmiş bir durumu var. Sanki onlardan biraz uzaklaşması gerekiyor. Uzaklaşsa sanki değişecekmiş gibi hissediyorsunuz ama şöyle düşünün, hiç kimseyi aslında siz de değiştiremiyorsanız onu etrafındaki insanlar da çok değiştiremez aslında. Hep öyle düşünürüz ya, işte etrafındakiler etkiledi, işte şöyle yaptı, böyle yaptı. O zaman siz de etkileyebilirdiniz. Etkilenen bir insan olsa herkesten etkilenir. Çok çabuk değişen insanlar vardır ama Onun canı öyle olmak istiyordur. O tarafı seçiyordur. O taraf daha mantıklı geliyordur. Yani onun özünü yansıttığı için o tarafa destek çıkıyor. Yani öyle hiç kimseyi, üçüncü şahısları hiçbir zaman suçlamamak gerekir. Demek ki o seçimi yapıyor. Yani siz değil, karşı tarafı seçiyor ki o şekilde davranıyor. Kalbiniz kırılmış olabilir. Belki biraz sakin kalmak gerekir. Hayatınıza biri girecek. Şöyle kocaman biri size böyle büyük bir şey veriyor. Bu kişi böyle hayatınızda size çok büyük bir şey armağan edecek gibi. Bu bir bazen gerçekten maddi bir şey olabilir. Hani böyle parasal bir yardım, miraslıkla ilgili bir şey kalabilirse çok büyük bir para, bir yerden mal. Ama ya da öyle bir girer ki hayatınıza böyle manevi olarak size öyle bir bilgelik öğretirken, bilgedir karşı taraf. O kadar böyle hayata dair deneyimlemiştir hayatı, o kadar çok bilgilidir ki vizyon katar. Bu bence her şeyden çok daha değerlidir. Hani bakış açınızı değiştiren, farkındalığınızı arttıran, olumlu yönde tabii değiştiren kişi de çok değerlidir. Size öyle bir şey armağan edecek ki böyle getirmiş, sizi güçlendirecek bu şey. Yani size verdiği şey sizi çok güçlendirecek gibi çıkmış. Etrafınızda bakın böyle hani cadılar vardır ya, böyle süpürgesi de bakın böyle yıldız şeklinde de almış, biraz süpürgesi de var. Böyle resmen etrafınızda cadı gibi, hani tabiri caizse böyle çizgi filmlerdeki cadının figürü çıkmış. Etrafınızda sürekli dolaşan biri var ya, sürekli sizi huzursuz ediyor, yani cadılık yapıyor deriz ya, yani aksilik yapıyor, laf söylüyor olabilir, ilişkinize ya da hayatınıza karışıyor olabilir. Çok müdahale eden bir insan çıkmış. Ya bu insandan biraz böyle biraz uzaklaşacaksınız. Böyle bir 2-3 hafta mı diyeyim, 2-3 ay mı diyeyim, biraz böyle uzaklaşacaksınız. Bazen aynı evin içerisindeyiz, nasıl uzaklaşalım dediğiniz de olabilir. Ama gerçekten böyle 2-3 hafta böyle bir konuda böyle belki de aynı evin içerisinde bile çok görüşmeyeceksiniz. Biraz izole olacaksınız. Rahatlatacak sanki sizi. Çünkü böyle çok baskı yapıyor gibi çıkmış bu kişi size. Yani mobbing şeklinde hayatınıza mı çok müdahale ediyor nedir, böyle çok fazlasıyla müdahale eden gibi çıkmış. Şurada karşılıklı iki kişinin konuşması çıkmış. Bu iki kişinin konuşması çok temiz bir konuşma. Biriyle karşılıklı çok temiz bir konuşmanız olacak. Bu kişiyle böyle yani eğer ki yalnız biriyseniz hayatınızda tanışacağınız kişi sizin hani böyle ileride hayatınıza girebilecek, birlikte olabilir, ben bu kişiyle birlikte olabilirim diyebileceğiniz kişi olabilir. Çok böyle aklı başında bir insan olacak bu. Hani böyle çok oturaklı, çok aklı başında, ne dediğini bilen, güvenilir, dürüst bir insan. Belki de bir iş görüşmesi de olabilir. Bu yarın öbür gün o kişiyle bir arada çalışabilirsiniz de. Ya da çocuklarınızdan birinin böyle hayatına biri girebilir. Kardeşleriniz gelip biri anlatabilir kardeşlerinizden. Aa, ben biriyle tanıştım, ben işte şöyle çok akıllı ya da işte bir iş görüşmesine gittim, mükemmel bir ortam, İnşallah ben burada çalışırım falan dediği bir şey karşılaşacaksınız. Ve gerçekten de o kişinin hayatına dokunacak. Yani sizin hayatınıza bu kişi dokunacak.
Burada da öyle çıkmıştı. Belki bununla alakalı bir durum da olabilir ama gerçekten size çok çok iyi gelecek gibi. Şimdi bakın şurada da böyle çok atına binmiş giden biri var gibi. Bakın şöyle at sanki boynu ve ata binmiş giden biri. Kısmetinize binmişsiniz. Hani böyle atın yarısı gözükmüyor ama yani çok şanslı bir şeyiniz olacak. Hani böyle diyelim ki mesela ev almak istiyorsunuz, artık böyle para toplanmış, artık nereden alabiliriz, ne yapabiliriz de geleceksiniz. Hani yolu yarıladığınız, ucunun gözüktüğü bir durum, işte işle ilgili, okulla ilgili, ilişkiyle ilgili belki işte burada tanışacağınız kişi, evet artık o size bir iş kapısı açacak, yarılanmış gözükecek bu ya da işte bu kişi hayatınıza giren kişi olacak. Evet işte yarılanmış bunun durumu gözüküyor gibi. Böyle bir kısmetli bir durumunuz var kesinlikle. Yalnız şu aşağıda böyle bir ayakta rahatsız olan ama hani böyle sanki hep böyle şey var, böyle oturmuş orada böyle ayaklarını, bacaklarını, her yerini böyle ovarsınız. Yani bazen kırgın oluruz, her yerimiz ağrır, oturduğumuz yerde kollarımızı, bacaklarımızı, hani böyle bir ağrısı var sanki. Birisi var etrafınızda biraz böyle mızırdanıyor, gerçekten ağrılar olabilir, söyleniyor olabilir. Hani böyle bir o kişiyle ilgili bir haber alacaksınız. Sanki böyle bir şeye mi canı sıkılmış ama sıkıldığı gibi ya da düşündüğü gibi karamsarlık yaptığı gibi olmayacak. Güzel sonuçlanacak. O dert ettiği her neyse çok ağrıları olan o kişinin sıkıntıları böyle bir ferahlayacak. Güzel bir haber alacak bence. Onunla ilgili siz de bir haber alacaksınız sanki. Bence bu fal böyle genel anlamıyla ferah ama biraz böyle bir kırgınlığı, bir küslüğü, bir dargınlığı biriyle bir şeyi yansıtıyor. Bakalım bir tabakta neler çıkacak? Kırgınlıkla ilgili bir değişme olacak mı? Gerçekten öyle kırıldığınız, küstüğünüz, kızdığınız ya da bir var mı? Ve varsa da işte bu sonuçlar ne olacak? Bir bakalım. Bakın bir insan gibi çıktı burası. Böyle elini alnına koymuş, oturmuş sanki. Pişman olan. Belki de işte bu küskün olduğunuz, küs olduğunuz, aranızda problemler yaşayan kişinin sizden özür dilediğini duyabilirsiniz. Çünkü böyle çok pişman bir şekilde oturmuş, üzülüyor. Yaptıklarından pişman olabilir ve ayağını kaldırmış, bakın adım atmak üzere, böyle kalkmak üzere. Yani bu da şey anlamına geliyor. Bence kalkıp sizden özür dileyebilir. Size yanlış yapan biri bazen yıllar geçer, 3-5 yıl sonra bile biri size bir yanlış yapmıştır ama hani bu içinde vicdanlı biri ise kesinlikle onu biriktirir biriktirir, sizi ilk gördüğü yerde hani kusura bakma bir gün bir şey olmuştu, ben seni kırmıştım ya da şöyle yapmıştım, özür dilerim diyebiliyor bazen hayatta. Hiçbir zaman hani 20 yıl sonra geçse bile bazı insanlar vicdanlıdır, yaptıklarını unutmazlar ve şey yapabilirler, af dileyebilirler ama bu çok yakın gelecekte, yakın geçmişte olan bir şey de olabilir. Birinin sizden böyle özür dileyecek gibi bir adım atacağını, size yakınlaşacağını, pişman olduğunu görebilirsiniz. Yaptıklarından dolayı size çok pişman olacak bu kişi.
Büyük bir pişmanlık bu. Kocaman çıkmış falın ortasında. Şöyle bir bakalım. Burada böyle bir küçücük bir domuz figürü de çıkmış sanki şurada küçücük bir tane. Domuz figürü böyle bir inattır. Hani böyle tabiri caizse kusura bakmayın böyle domuzluk yapar derler ya. Birisi var etrafınızda gerçekten böyle çok domuzluk yapıyor. İşte tabak fincanda da çıkmıştı ya. Birisi böyle çok inatçı mı, domuzluk mu yapıyor, aksilik mi? Birisi bu kişi yapmaya devam edecek. Çünkü siz bu kişiyi hayatınızdan uzaklaştırmadığınız, sınırlarınızı çizmediğiniz sürece bu gerçekten daha da böyle tombullaşmış, daha da yapıyor. Yani eğer ki siz izin verirseniz o arsızlığına insanlar devam eder. Bakın dikkat edin. Birinin yalanını bir kere affedin, iki kere, üç kere arsızlaşır, arsızlaşır, daha çok yalan söyler. Aldatıyorsa affedin, bir daha aldatır, daha çok affeder, aldatır. Terbiyesizlik yapmasına izin verin, affedin, daha çok, daha çok. Hani böyle bazı insanların karakter haline geldiyse kesinlikle onlara karşı sınırlarınızı çizin, kırmızı çizgilerinizi çizin. Yoksa onlar böyle gittikçe büyütürler yaptığı terbiyesizlikleri, yanlışları. Hata olur. Hayatta herkes bir kere hata da yapabilir, yalan da söyleyebilir istemeden bir şeyleri örtmek için vesaire. Onları ayırt etmeniz gerekir. Eğer ki öyle bir durum varsa tabii ki de affedilir ama devamlı hale gelmiş, karakteristik haline gelmişse gerçekten her seferinde falında söylüyorum. Onlardan biraz uzak durun. Onlara da kırmızı çizgilerinizi çizin. Falda bir kırgınlık, bir küslük, birinin de size karşı gelecek, af dileyeceğini düşünüyorum ben. <laughs> Mesajı en çok buydu sanki. Umarım yoktur ama hayatınızda öyle biri varsa da gerçekten barışmak istiyorsanız, tekrardan bir araya gelmek istiyorsanız inşallah bir araya gelirsiniz. Her şey gönlünüzce olsun. Güzel olumlamalar yaparak bitirelim tekrardan. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.